Hazreti İdris'in kitabının dokuzuncu bölümü derin anlamlar ve gizemlerle dolu. Bu bölümde İdris peygamberin ilahi bilgiye ulaşma çabaları ön plana çıkıyor. Bilgelik arayışı insanlık tarihine ışık tutuyor. İdris, Tanrı'nın kelamını anlamak için büyük bir azimle çalışıyor. Bu bölümde insanın ruhsal gelişimi ve evrensel hakikatler üzerine düşündüren ifadeler var. İdris, yalnızca bir peygamber değil, aynı zamanda bir bilgin. Onun sözleri zamanla yarışıyor. Bu bölümde bilgiye ulaşmanın zorlukları ve bu yolda karşılaşılan engeller ele alınıyor. İlahi mesajlar derin bir anlam katıyor. Okuyucular bu bölümde kendilerini sorgulamaya iten sorular bulacaklar. İdris'in yaşadığı dönemdeki zorluklar günümüzde de geçerli. Bu metin insanın içsel yolculuğunu anlatıyor. Her satır bir ders niteliğinde. İdris'in bilgeliği hala günümüzde geçerliliğini koruyor. Bu bölüm sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı, unutulmaz bir deneyim sunuyor.